Kenan Yıldız şu anda, evet görüyorsunuz <laughs> ekranlarda Kenan Yıldız. Ve şimdi korner kazanmışız. Peki bana açar mısın? Oradan direkt gerçek oyuncu olarak oyna. Ve seçtiğimiz oyuncu Kenan Yıldız. Daha 18 yaşında, 1.85 boyu var. Boyu da fena değil, böyle güzel, iyi kafa golleri de atabileceğimiz bir isim. Hızlı da bir oyuncu. Bakalım sprint hızını, çevikliğini de kullanmaya çalışacağız. Kenan Yıldız kariyeri başlıyor. Ve evet arkadaşlar, şu anda Kenan Yıldız'la Juventus'tayız. Hemen bir şöyle sözleşme bakalım. 37 bini kabul edelim. Zaten çok bir paraya da ihtiyacımız yok aslında. Asist yapmamız önemli bu arada. Bizden 18 asist bekliyorlar. Beceri hareketi, driblingle bir şeyler yapmamız isteniyor. Arttırdıkça da artıyor. 35 asiste falan çıkıyor. Ve en düşük isteyebildiğim 37 bin. Bunu isteyeceğiz, tamamdır. 69 kaleyi bulan şut, 18 asist hedefimiz. Bakalım menajerimiz sezon öncesi kondisyonunu iyileştirmem lazım diyor. Hazırlık maçları bunun için bir avantajdır diyor. Bol şans diyor. Hemen şuradan mağazadakileri de yeni şeylerini silelim. Tamamdır. Klasik bir oyuncu kariyeri ama bu sefer bu oyuncu kariyerindeki oyuncumuz Kenan Yıldız olacak. Kenan Yıldız Juventus serüvenine başlıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle, bu menajer olayı falan da geldi ya. Ben kiralık gidebiliyor muyum? Yani kiralanma diye bir şey var mı? Bana hala kendimi kiralık listesine sokup teklif al diye böyle bir seçenek çıkıyor mu abi? Şuradan kadro merkezinden mi bakacağız? Yok, gelmiyor. Pekala, o zaman Juventus'ta oynamak zorunda mıyız bu sezonu? Galiba öyleyiz. Hani bir kiralık gidelim, daha 18 yaşındayız, reytingimiz düşük. Serie A'da belki de fiziğimiz yetmez diye düşündüm ama <laughs> Kenan Yıldız'la oynuyoruz ya. Sıkıntı yok. Haberlerde bir şey gördüm simülasyondayken. Son dakika Juventus Locatelli'yi sattı ve Bernardo Silva'yı getirdi. Çok güzel. Artık arkamızdaki oynayacak oyuncu Bernardo Silva olacak. Bakalım burada artık biz gerçek oyunda olan bir oyuncuyu yöneteceğimiz için antrenman kısmı bir tık değişiyor. Eskiden kendi oyuncunu oluşturduğunda da böyle oynuyordun. Onu değiştirmişlerdi. Ama biz Kenan Yıldız kariyerinde 5 tane antrenman yapabileceğiz. Ve bu antrenmanları neyle yapıyorsak o özelliğimiz gelişecek. Yani biz yetenek ağacından özellik seçmeyeceğiz gelişmek için. Yaptığımız antrenman bize o özelliğimizi geliştirecek.
Abi bu ne böyle, kamera stadyumun dışına çıkmış. Herhalde bu idman basına kapalı idman. Kamera yok sahada. Tamam, ilk 3 antrenmandan A aldık. Serbest vuruştan B aldık. Savunmayı çalışmayacağım. Onu da simüle edelim. Oradan da D geliyor zaten simüle edince. Bakalım şu anda 64 reytingimiz var. Rating yavaş yavaş atlarız diye düşünüyorum. 80 potansiyeli var zaten Kenan Yıldız'ın da. Ve ilk maçımız Leipzig'e karşı dakika 80'de Milik yerine oyuna giriyoruz. Bakalım Bernardo Silva yeni transfer, o da bizimle beraber oynayacak. Miretti de yanımızda. Vlahovic yerine girmiş, o da 61'de. Ve biz oynarken Kenan Yıldız şu anda, evet görüyorsunuz <laughs> ekranlarda Kenan Yıldız oyuna giriyor. Bakalım kaleyi bulan iki şut çek mi diyeyim? Ya da neyse, kaleyi bulan iki şut çeki geliştirelim. Ve şimdi korner kazanmışız. Peki bana açar mısın? Oradan direkt. Direkt girer girmez. İyi deneme, iyi deneme. Bravo Kenan. İyi deneme. Hatta bir an gol olacak sandım. Çok iyi oturdu ayağına. Yeşil de vurdum. İyi deneme Kenan Yıldız'dan. Girer girmez hemen oyuna farkını koydu. Bravo Silva. Çok da güzel pas geldi bana. Aşağı bıraktım son anda. Bir daha kaçıyorum. Oyna Chiesa. Çok iyi. Chiesa gözüm sende. Kaçmadın Chiesa. Geriye bıraktım Rabiot. Chiesa'ya bıraktı. Federico Chiesa. Ceza sahası içinde boşluklar var. Değerlendiremedik. Silva. Geriye oynadım. Sakin. Locatelli kaptırdı. Locatelli gitmemiş miydi? Şöyle çok güzel pas Kenan'dan. Güzel abi. Geçiyorum içeri. 1.85'te boyum var bu arada. Yerden oyna bana. Miretti ver artık. Chiesa'ya bıraktım. Chiesa oynadı, Rabiot kaptırdık. Miretti biraz daha erken verse belki kaleye vururdum oradan ama açımız daraldı. Miretti kaçtım. Miretti kaçıyorum. Bernardo hala boşum. Bana vermedi ki. Sen bana ver. Ben kazandım. Tamam abi, bu takımda bana pas vermiyorlar. Ben topu kazanıyorum. Sonra da kaptırıyorum. Xavi Simons. Openda. Müthiş gol attı Openda. Ya Openda müthiş gol atmadı ama Szczesny golü müthiş gösterdi adeta. Bu daha hazırlık maçı. Hem takım bize ısınacak hem biz takıma ısınacağız. Sıkıntı yok. Baksana Juventus'ta diyor en yüksek reytingli 3 oyuncudan birisi Kenan Yıldız diyor oyun bile. Girer girmez etkimizi koyduk. Öneri olarak bana Lazio ile Barcelona transferini vermiş. Hedef kulüp yap diye. Bakarız onlara. Ben transfer değil de kiralık olarak gitmek istiyorum ama bu sene galiba oyuncu kariyerinde kiralanma diye bir şey yok. Ya da ben bilmiyorum nasıl yapılıyor. Ve Kenan Yıldız 65 reytinge ulaşıyor. İşte böyle reyting atlayacağız. Yavaş yavaş.
Özelliklerimiz geliştikçe reytingimiz de gelişecek. 65 reytinge geldik bile. Ve ikinci maçımızda rakip West Ham United olacak. West Ham'a karşı oynayacağımız hazırlık maçına dakika 61'de giriyoruz. Biraz daha erken giriyoruz. Ama En-Nesyri'nin golüyle de gerideyiz. Benim bir de merak ettiğim bir şey var. Biz Kenan'ın beceri hareketini nasıl yükselteceğiz? 2 yıldız beceri hareketi var çünkü. Acaba 2 yıldız kalmaya devam mı edecek yoksa driblingi yükseldikçe kendi yükselir mi? Şimdi Silva önüme atarsa etkili oluruz. Bernardo Silva'dan iyi pas. Sakin abi, kaptırmayalım. En azından kaptırmadık. Gel bana. Yine denedim. Bu sefer daha da etkili oldu. Bir korner daha kazandık. Bu sefer karışmayacağım. Hatta içeri geçelim. Boyumuz da uzun. Belki seken top falan kovalarız ya da orta bize gelir. Aha geldi mi? Vlahovic vuramadı. İndirdim. Silva. Bernardo Silva arkandayım. Chiesa sal bana. Tamam şuraya verdim. Veremedim. Paqueta nasıl kesti o topu? Kostic güzel verdi. Vlahovic içeride. Yerden çevirmek istedim. Kehrer. Korneri kazandık ama içeriye doğru geliyorum ben de. Hatta açarsam vururum ona büyük ihtimalle. Kenan Yıldız kafayı vurdu Areola. Etkili oluyoruz. İkinci kez yokladık kaleyi. İkinci kez Areola. Bir daha. Bana açmadı bu sefer. İçeride kafa geldi direkt. Kaçtım Chiesa. Kaçtım Chiesa. Locatelli bıraktı. Kenan vur artık. Offside ama. Değil mi? Offside değil ama biz sol ayakla kaçırdık galiba. Locatelli bırakmayacak sandım artık. Offside'dayız sandım. Koşuyu kesecektim. Pası verdi. Pozisyon tekrarını da göstermiyor. Out'a vurduk sol ayakla. İşte burada Locatelli önüme bıraktı. Kenan Yıldız karşı karşıya kaldı ilk pozisyon. Sol ayakla maalesef yandan dışarı atmış topu. Chiesa'ya verdim. Chiesa geri verdi bana. Silva var orada. Şöyle bıraktım ama Kostic'e. Kostic, Silva içeri geçtim. Vlahovic, Chiesa aç ortayı. Chiesa ortaladı, Rova şata geldi. Yine out. Yokluyoruz ama yokluyoruz en azından. Varız yani, oyundayız. Kenan Yıldız bunları zamanı geldiğinde gole de çevirecek. Kenan kanada oynadım. Bir daha gel bana. Çok iyi McGinn. Vlahovic içeri geç. Vlahovic içeri. Verdim yerden. Vur Vlahovic. Niye arkanı döndün ki Vlahovic ya? Bu arada sadece 30 dakika sahada kaldık ama kondisyonu bitti Kenan Yıldız'ın. Bakalım 90 dakika oynamamız gerekeceği maçlarda ne yapacağız? Bilmiyorum. Şu anda bu bir beni endişelendirdi biraz. Bakın nasıl da terlemiş. Gole de çok yaklaştık birkaç defa. Birkaç defa Areola kurtardı. Birkaç defa dışarı vurduk. İyi bir maçtı bizim açımızdan aslında. Ve zaten teknik direktörün de gözüne giriyoruz bu maçtan sonra birazcık da olsa. Artı 25'imizi aldık. Ve bir tane de kadememiz açıldı. Buradan plase şut alacağım büyük ihtimalle. Başka zaten alabileceğim aşırtma şutu var. İlk dokunuş. Ben plase alacağım. Aynen plase şut. Aynen beceri hareketimiz bakın şu anda 2 yıldız. Bir rating atladık ama ben beceri hareketini nasıl atlatacağımı bilmiyorum. Umarım driblingi geliştikçe kendi kendine artar. Bu arada dayanıklılığı da 60'mış Kenan'ın.
Wolfsburg maçında 11'de oynayalım mı oynamayalım mı çok kararsızım. Eğer atla ve maç yap dersem yedeklerden gireceğiz. Eğer antrenman yaparsam büyük ihtimalle 11'de olacağız. Antrenman yapalım. Hazırlık turnuvasında en azından kendimizi göstermiş olalım. 11'e alsın hoca bizi. Ve bu antrenmanda da şut gücümüz, görüşümüz, sprint hızımız falan da gelişti. 66 reytinge yaklaşıyoruz yavaştan. Aynı zamanda bir şey merak ediyorum. Bu kişilikte şimdi bizim virtüöz puanımız yani %48. %50'yi geçtiği zaman bunu alabiliyoruz ya, top cambazı. Top cambazını aldığımızda acaba 2 yıldız olan beceri hareketimiz de dolaylı yoldan 5 yıldız olur mu diye bir düşündüm. Onu da deneyeceğim. Ve evet, bu sefer Wolfsburg maçında ilk 11'deyiz. Bakalım hazırlık turnuvasının son maçında kendimizi ilk 11'de göstermemiz için hoca şans verdi. Yeni transfer Borja da yanımızda oynayacak. Bernardo Silva da kaptanlık pazubandını almış. Wolfsburg maçına geçelim. Ve Kenan Yıldız ilk defa Juventus'ta hazırlık maçı da olsa ilk 11'de sahaya çıkacak. Bakalım dribbling oranını büyük ihtimalle daha yüksek tutarız zaten %20'den. Ve maç başlıyor. Güzel pas. Kenan koşar ona. Kenan süratli, Borja geç. Borja geç. Gözüm sende. Şimdi verdim Borja. Çok güzel pas. Yakalar mı Borja onu? Yakalayamadı. Dikkat beyler, dikkat. Top ağlarımızda dakika 18. Wolfsburg öne geçiyor. Kenan. Kenan Yıldız süratli, çevik de bir oyuncu. Kenan Yıldız rakibini geçemedi. Sakin ama geriye dönebildi en azından. Chiesa. Rabiot içeri veremedi. Borja Kenan'a bıraktı. Kenan Yıldız vuruyor. İyi bir şut değil. Kenan Yıldız kontrol etti. Hemen de vurdu önünü kapatmasınlar diye ama iyi vuramıyor. Gerçekten 65 reytingli bir oyuncuyla oynaması oldukça zor. Hem de oyuncu olarak rakiplerimiz de iyi olunca daha da zorlanacağız büyük ihtimalle Serie A'da ama Kenan da hızlı gelişecektir diye düşünüyorum. Şimdi Silva Kenan'a bıraktı. Kenan Rabiot ile oynadı. Rabiot vurdu. Kaleci kurtarıyor. Kenan rakibini geçti. Kenan Yıldız içeriye kesti ortayı. Kafayı vuramadık ama top bizde kaldı. Rabiot Kenan'a verdi. Kenan kaleye vurdu. Kaleci kurtardı. Dönen topa yine çıkamadık. Takımla anlaşamıyoruz ya galiba. Benim topuk pasları, Borja'nın topuk pasları hepsi birbirinden farklı, değişik. Oo, Toni Kroos Manchester City'ye gitmiş. Aha, beni as mevkimi OF'ye çevirdi. Belki daha iyi oynarım şimdi. Borja indirdi. Hiç alakası olacağını sanmıyorum ama şöyle verdim ara pasını. Chiesa geriye döndü, Rabiot. Chiesa sal önüme. Tamam. Sakin. Tekrar Rabiot. Borja verir. Aa! Hocam burada bitirilir mi? Burada devre mi kesilir? Gole gidiyoruz ya. Organize organize çıkıyoruz. Ayağa tek toplarla. Herifin devreyi bitirdiği yere bak. Şu anda takımın en iyisi benim. Büyük ihtimalle hocanın dediği şeyi de size söylüyorum soyunma odasında. Keşke sahada 11 tane Kenan'ım olsaydı demiştir. Eminim şu anda bunu anlatıyor oyuncularına.
Hepiniz Kenan gibi oynayın diyor. Bu maçı kazanırız diyor. Ya en azından çok çok iyi oynayamasak da oynamaya çalışıyoruz. Hırslıyız. Sahanın her yerindeyiz. Sürekli koşuyoruz. Bunu yapmayan oyuncular var. Gözümden kaçmıyor değil yani. Baksana Borja'ya. Borja'ya ben aşırı uyuz oldum ya. Yeni transfer bir de. Ne güzel Vlahovic vardı. Niye Borja'yı getirdiler ki? Kenan Yıldız Vlahovic ikilisi Serie A'yı mahvedecekti. Borja şu anda bizi mahvediyor. Ve top ağlarımızda 2-0 gerideyiz. İyisin Rabiot, iyisin Rabiot. Rabiot çok iyi ya. Rabiot ile Kostic'i ben çok sevdim. Bernardo Silva da zaten inanılmaz bir oyuncu. Chiesa ile de arada bir iyi anlaşıyoruz. Şimdi Borja'ya bıraktı Chiesa. Borja tekrar Chiesa. Chiesa sakin. Chiesa sakin. Yakına geldim. Yerden verebilirsin. Çok iyi. Çektim şöyle verdim Rabiot'a. Rabiot. Locatelli tekrar beni gördü. Ben de tekrar Rabiot'a bıraktım. Rabiot. Rakibini geçti. Rabiot bana verir mi? Vermedi. Locatelli. Bernardo. Borja bana bıraktı. Oo, ben kontrol edene kadar herif ayağımdan aldı ki topu. Ve sonunda Borja yerine Vlahovic giriyor bakalım. Dakika 65 maçı çevirebilecek miyiz acaba Vlahovic değişikliğinden sonra? Silva çok güzel verdi pası. Rakibi eksiltir miyim? Eksiltemedim. Şöyle bıraktım ama pası geçmiyor. Beni sol kanada çevirdi. Formasyon değiştirdi galiba hoca. Vlahovic bana saldı. Tekrar Vlahovic'e. Vlahovic kafayla indirir mi? Direkt vurdu kaleye. Kaleci kurtarıyor. Kafayla Silva'ya indirse daha da etkili olabilirdik ama kaleye vurdu doğrudan. İyi de vurdu aslında. Kaleci kurtardı. Alırız abi onu. Alırız Chiesa bas. Hadi. Gelsene. Alabilirdik o topu ya. Kimdi o? Chiesa da değildi herhalde de. Kestim topu. Vlahovic. Boşluğa kaçıyorum. Vlahovic çok iyisin. Hızlıyım. Hala kondisyonum olmasa da 70 hızım var. Tamam, koşamadık. Pas verdim. Sıkıntı yok. Chiesa bir daha. Kaçtım içeri. Vermedin. Tamam. Şimdi verdin. Şöyle verdim aşağı. Silva, Vlahovic. İşte bu. Dakika 80. 2-1 yaptık Dusan Vlahovic'in golüyle. Evet, dediğim gibi Kenan Yıldız 90 dakika oynamayı tam da çıkaramayacak büyük ihtimalle. Şimdi kaçtım. Vlahovic ver. Verme şimdi. Offside. Kenan Yıldız aşırı yorgun. Şu anda bitti. Bir de sol kanatta çok koşması gereken bir yerde şu anda. Neyse ki maç da bitecek ama Kenan maçtan önce bitti. İçeriye orta geldi. 3 geldi. Neyse 3-1 kaybettik 11'de olduğumuz maçta. Takımda en fazla böyle bence pozisyon arayışına giren, pozisyona giren oyuncu bendim. Daha sonrasında da Vlahovic zaten oyuna girdikten sonra skor katkısını da yaptı. Ben Vlahovic ile beraber oynarsam eğer Serie A'da büyük ihtimalle iyi işler başarırız gibi geliyor bana. Ve bizim takımda da zaten Vlahovic ve ben 7-9 alarak en yüksek reytingli iki oyuncu olmuşuz. Kenan Yıldız zaten gayet iyi oynadı. Arada Kenan'a ben diyorum, arada Kenan diyorum. İşte ben Kenan'ı oynuyorum. Siz anlıyorsunuz. Dusan Vlahovic'te bir golü var. Bernardo Silva da iyiydi bu arada. Silva'yı seviyorum. Rabiot'u sevdim. Vlahovic ile iyi anlaştık. Zaten Yani Chiesa'yla da arada bir paslaşıyoruz. İyi kaçıyor boşluğa. Kostic aslında bak, Kostic'i unutmayalım. Kostic'le iyi oynamıştık sonradan girdiğimiz maçlarda. Bu kadar. Bu oyuncularla iyiyiz. Diğer takıma da yavaş yavaş ısınmaya çalışıyoruz ama şu anda ısındığımız oyuncular gayet yeterli bizim için. Ve şu anda hocanın gözüne girmiş durumdayız. Evet, şu anda bakın ilk 11 barının da sonuna kadar doldurduk. Hoca bizden çok şey bekliyor. Daha 18 yaşındayız ama beklenti, üstümüzdeki beklenti büyük. Bakalım bu baskının altından çıkabilecek mi Kenan Yıldız? İlerleyen bölümlerde eğer gelmesini isterseniz göreceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik. İtalya'nın, Serie A'nın, aynı zamanda da Türkiye'nin yeni Wonderkid'i Kenan Yıldız'ın kariyer videosunun sonuna geldik. Daha fazlası için beğenmeyi unutmayın. Ne kadar hızlı ve ne kadar çok like, o kadar hızlı ve o kadar yeni video demek. Kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.